Değerli Avrupalı Türkler merhaba. Ben Zeki Şahin, Kanal Avrupa Ana Haber Koordinatörü. Sizlere önemli haberler paylaşacağım. Bugün Almanya en sonunda ağzındaki baklayı çıkardı. Bugün biliyorsunuz Almanya A B dönem başkanlığını ele aldı. Yani altı ay A B dönem başkanlığı Almanya'da. Bu konuyla ilgili A B ülkeleriyle bir araya gelen Alman hükümeti ve Dışişleri Bakanı Heiko Maas yapmış olduğu toplantıda A B ülkeleriyle, yetkilileriyle yapmış olduğu toplantıda önemli mesajlar verdi. Bu mesajlar arasında Avrupa Birliği'nin efendim öncelikli olduğunu söyledi. Güçlü bir A B düşünüyoruz dedi. Efendim Federal Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas, Alman A B Konseyi Başkanlığı'nın bugün başlamasıyla ilgili söyledikleri önemli şeyler aslında. Güzel, yani Almanya ve kendileriyle alakalı tabii. Avrupa yeni Avrupa'yı diyor yeniden birlikte güçlendireceğiz. Korona salgını Avrupa Birliği'ndeki bazı ülkeleri diğerlerinden daha sert vurdu. Ancak ekonomik ve sosyal sonuçlar tüm Avrupa'yı etkileyecek. Bu nedenle birlikte krizden çıkış yolunu beraberce oluşturacağız. Almanya A B Konseyi Başkanlığı'nın tüm A B ülkelerin, üye ülkelerinin kalkınma motoru ve moderatörü olmak istiyor. Görevimiz köprüler inşa etmek ve sonuçta Avrupa'daki herkese fayda sağlayacak çözümler bulmak olacaktır. Yani bunları oradaki misafirlerle paylaştığı Almanya'nın düşünceleri bu tabii. Bana, e, bana kriz Avrupa'nın en güçlü yönlerini açığa gösterdi diyor e, Maas. Dayanışma, uzlaşma yeteneği, yeteneği, sosyal güvenlik altyapısının e, bizleri ne kadar güçlü kıldığını gördüm. <clears throat> Dünyadaki hiçbir bölge Avrupa'daki kadar birbirini karşılıklı desteklemedi diyor. Doğru söylüyor. Çünkü Türkiye'ye bile e, Avrupa Birliği'ndeki o sıkıntılı ülkelere e, turist göndermeyi göze aldığı halde Türkiye bile insanların gitmemesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Yapmaya da devam ediyorlar. İşte açıklanan e, on beş ülke mevzusu vardı, birazdan geleceğim o konuya. E, Diğer, diğerler topluluğu olarak küresel bir fark e, oluşturmak için kendimizi gelecek için stratejik olarak önemli konularda daha iyi e, konumlandırmamız artık şart oldu. İklim değişikliği, uçuş ve göç hukukunun üstünlüğü, dijitalizme konularını konsey başkanlığımızda ele al, almak istiyoruz diyor. Dijitalizm artık e, dünyanın son e, efendim trendi, yani dijitaliz, dijitalleşmeye doğru dünya e, gidiyor. Ben yürekli ve Avrupa ruhlu bir Dışişleri Bakanı olarak bu çok özel altı ayı dört gözle bekliyorum. Sadece birlik olarak Avrupa'yı güçlendirebiliriz dedi. Yani önce can sonra canan diyor. Adam da haklı yani. Sonuçta önce can sonra canan. Ee, sizlerle paylaşmıştım, demiştim ki e, kararlar alınıyor. <clears throat> e, Almanya e, Ve Avrupa Birliği elli ülkeye daha kapılarını açacak. Yani rizikolu ülke konumundan kaldıracak ama Türkiye bunun içerisinde ne yazık ki yok demiştik. Çin var hatta, Türkiye yok demiştik ve dediğimiz çıktı. Yani bizim söylediğimiz çıktı. Ne oldu? Efendim e, o on beş ülke arasına gerçekten Çin'i aldılar ama Türkiye'yi almadılar. Bize de dediler ki siz bu haberleri nereden çıkarıyorsunuz? İşte buradan çıkarıyorsunuz. Söylediğimiz oldu. Yani e, bu yüzden de Türkiye'yi bu işin içerisine almadılar. Sebep ekonomik, sebep siyasi. E, ama buna rağmen bizim Avrupalı Türkleri acaba e, engelleyebildiler mi? Hayır, engelleyemediler. Vatandaşlarımız devam ediyorlar. E, on dört gün karantinayı da e, öne sürseler, tabii ki on dört gün karantina meselesi aslında çözüldü. Yani Robert Koch Enstitüsü tarafından yapılan açıklamada Türkiye'de yapılan efendim o e, testlerin, P C R testlerinin burada kabul edileceğini söylemişler idi. Ama iş adamları bu sefer, işverenler Türkleri veya işte e, buradaki Türkiye kökenli Almanları e, eğer Türkiye'ye giderseniz, yani rizikolu bölgeye giderseniz geri dönüşlerini de mutlaka ve mutlaka karantinaya gireceksiniz e, diye insanlara formlar doldurtmuşlardı. Bu formlar ne kadar geçerli? E, tabii oradan alınan testle alakalı bu işler. Türkiye yüz otuz yedi bölgede e, test merkezleri kurdu ki bunlar arasında Antalya daha hemen e, başladılar. Antalya'daki test merkezi açıldı. Onu zaten bu akşamki ana haberlerde vereceğiz. Orada test merkezi var ve diğer havaalanlarına da, büyük havaalanlarında bunlar yapılıyor. Vatandaşlarımız uçmadan önce testlerini yaptırabilecekler. E, mesela aslında her, her zaman söylediğim gibi e, havaalanlarından öte arabalarıyla, araçlarıyla Türkiye'ye giriş yapan diğer vatandaşlarımızın onlar acaba sınırlarda bu işlemleri yaptırabilecekler mi ki yaptıracak dediler. Onun da sözünü verdiler. İşte Zafer Sirakaya ve diğer yetkililer bunun olacağını söyledi. Tamam, buna da eyvallah. Ee, inşallah e, vatandaşlarımız her şeye rağmen Türkiye'ye gidiyorlar ve ülkemize e, önemli katkı sağlayacak bu vatandaşlarımız. Önceden, önceki video, videolarımızda demiştim ki küstürmeyin bu insanları. Üzmeyin bu insanları. Efendim, Avrupalı Türklere karşı bir ayrımcılık var. Bu hasetten kaynaklanıyor. Yapmayın bu işleri demiştik. Bakın ülkemizin dara düştüğü zamanlarda ta yetmiş sentlik, yetmiş sente muhtacız denildiği zamanlardan bu zamana kadar ülkesini hiçbir zaman yalnız bırakmayan bir Avrupalı Türkler var. Elinizde, avucunuzda altı milyonluk bir nüfus var. Bu nüfusu da küstürmeyin. Bak bu insanlar çoğu bir sürü rizikoyu göze alıp ülkemize geliyorlar ve harcamalarını, Alışverişlerini orada yapacaklar. Esnaflar dört gözle bekliyor. Siz ne derseniz deyin. Efendim insanlar bekliyorlar ve Türkiye'ye sıcak para girdisi sağlayacaklar. Döviz girdisi sağlayacaklar. Euro, dolar neyse onlardan sağlayacaklar. O yüzden de Avrupalı Türkler önemli. Şimdi sırayla gidelim. on beşte biz dedik ki on beş ülkenin arasında Türkiye yok dediğimiz doğru çıktı. Ee, daha sonra Hollanda'dan yine Hollanda parlamentosundan farklı bir ses daha geldi. Türkiye'nin efendim e, hala riskli bölgesi olması konusuyla alakalı. Şu Avrupa Birliği'nin A B sınırlarını açma kararı aldığı on beş ülke arasında Türkiye'nin bulunmamasının nedeni son günlerde artış gösteren koronavirüs vakalarındaki e, sayının artışına bağlandı. Şimdi Hollanda bunu e, söylüyor. Ama bu doğru mu? Değil tabii. Türkiye'nin e, bulunmama nedeni son günlerde artış gösteren vakalar deniyor. Avrupa makamları yüz bin kişiye düşen vaka sayısını on altıdan aşağı olan ülkeleri güvenli sayıyor. Ancak Hollanda Dışişleri Bakanlığı'na göre Türkiye'de şu anda yüz bin kişi başına vaka ortalaması yirmi üç nokta beş. Bu nedenle Türkiye'deki yönelik uçuşları kısıt, e, kısıtlaması yumuşatılmadı. Hollanda hükümetine göre Türkiye'nin zorunlu haller dışında gidilmemesi gereken ülkelerin bulunduğu turuncu listeye alınması cezalandırma amaçlı değil, yüksek koronavirüs sayıları ile ilgili bir durum söyleniyor. Tabii bu e, sıkıntıya bizim oradaki Denk Partisi e, lideri, değerli kardeşimiz e, ve duruşuyla insanların gönlüne taht kuran e, Tunahan Kuzu çıktı yine. E, onların dedikleri o Zweite Kammer dedikleri, yani mecliste e, çok önemli konuşmalar yaptı Türkiye ile alakalı. Kendisini tebrik ediyorum, des, e, teşekkür ediyorum Avrupalı Türkler ve Türkiye adına. Ee, yani bir dik duran bir tane Tunahan Kuzumuz var. Ee, yani e, vatandaşlarımız da diyor ki işte Türkiye'ye git on dört gün karantina. Aslında e, şimdi bakanlarımız geliyor ya, yarın gelecekler e, Almanya'ya. Onların da bir görüşmeleri olacak ama o durum ortada. Almanya ve Avrupa Birliği ekonomik e, bir sıkıntı içerisinde. Bu sıkıntıyı aşabilmek için e, paranın Avrupa'da kalmasını, Avrupa Birliği ülkelerinde kalması için ellerinden geleni yapıyorlar. E, rizikolu ülkeler de olmuş olsa, onlara göre turuncu listeye alınmasa bile işte İspanya, İtalya gibi, efendim e, ne bileyim Hollanda gibi, Fransa gibi ülkelere e, bu şeyi tanıyorlar, hakkı tanıyorlar ama Türkiye gibi Dünya Sa- e, Sağlık Örgütü'nün örnek gösterdiği mücadele konusunda Türkiye'ye bunu efendim e, müsaade etmiyorlar. Etmese etmesinler ama Türkiye'nin ne kadar e, efendim bu konuda almış olduğu kararları ve efendim e, önlemleri hepimiz biliyoruz. E, hani söylemiştik ya, Bild gazetesine efendim e, zorla e, bir şey yazdırmaya kalksam bunu yazmaz, yazmayacaktı da. Ama gördüğünüz gibi Bild gazetesi Türkiye'nin Almanya'dan bile daha e, iyi önlemler aldığını ve Türkiye'nin bu konuda gerçekten e, Avrupa Birliği ülkelerinin önünde olduğunu yazdı ve söyledi. Tabii karar siyasi. Bunu söyleyen Bild gazetesi, Bild gazetesi bile bunu yazabiliyorsa ki Bild gazetesi bizimle ilgili böyle şeyler yazmaz normalde. O zaman bu işte gerçekten bir siyasi karar ve ekonomik bir sıkıntı var. Şimdi bunların haricinde tabii e, yine gelişen olayları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. İşte Avrupa, işte Gütersloh'taki e, çıkan o son e, koronavirüs, o et işleme entegre tesislerindeki çıkan o olaylar, orada e, binlerce insanın üzerinde yapılan testler efendim e, ve çıkması, bu yüzden de e, çok önemli yani e, ve orada bir karantina uyguladılar. Oraya giderken bile e, dönüşlerde karantinayı göz, göz önünde bulundurması gerekiyor. Yani Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti e, bu test konusuyla ilgili işte e, uygulanan sıkıntılarla ilgili Federal Meclis'in almış olduğu kararla ilgili önlemleri tekrar uzattı. Hani söylemiştik ya, uzayacak bu yedinci ayın birine kadar değil, bu on beş günde bir uzaması gereken bir olay ve uzatıyorlar. Doğrudur yani, uzattılar. E, ve bizim burada çıkan e, Moers şehrindeki işte yine bir döner fabrikasındaki e, hasta insanların üzerinde çıkan e, koronavirüs tehdidi oluştu. Yani Almanya aslında kendi sıkıntılarıyla uğraşırken e, ve korona ile ilgili önlemleri tam e, böyle gediğine oturtmamışken, tam önlemler bitmemişken Türkiye ile ilgili sıkıntıların olacağını söylüyor. Tabii mesele burada bizim Avrupalı Türklerin Türkiye'ye gitmesini önlemek, işte gözdağı vermek. Ama vatandaşlarımız bunu dinlemiyorlar e, ve gidiyorlar. Gitsinler bence de, bir sıkıntı yok efendim. E, farklı e, konular vardı. İşte bunlardan bir tanesi de Türkiye'deki test ücretleri. Test ücretleri de şuydu. E, Utku Çakırözer var. Eskişehir e, Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekilliği yapmış olduğu bir açıklama var. on beş euroyu Avrupalı Türklerden, onun deyimiyle gurbetçi, Sayın e, Utku Çakırözer'e birkaç defa söyledim efendim, gurbetçi demeyin, bunlar artık Avrupalı Türkler, gurbetçi meselesi bitmiştir. E, bunu zaten her yerde söylüyorum, Avrupalı Türk burada yaşayan insanlar demiştim, söylemiştim ama yine o e, basın açıklamasında gurbetçiler diye e, söze başlamış. E, buradan kendisine de tekrar sesleniyorum, Avrupalı Türkler diyeyim bir zahmet efendim, gurbetçiler değil. E, Orada e, yazıktır, günahtır, Avrupalı Türklerden on beş euro test parası almayın diyor. Ama şu da var, yüz otuz yedi tane test merkezi açıldı. Bunların hepsi bir masraf efendim, hepsi bir gider. Burada insanlar var, işte laboratuvar e, işlemleri yapılacak, testler yapılacak. E, bu giderlerin bir türlü e, karşılanması lazım. on beş euro da bizim Avrupalı Türkler için ülkesine bırakması o kadar da sorun değil. Bizi düşündüğü için Sayın Çakırözer'e çok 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 teşekkür ediyorum ama e, Bunu e, söylediği için de e, yani bizi düşündü sağ olsun ama Avrupalı Türkler on beş değil yüz elli euro demiş olsaydı belki Türkiye yine vereceklerdi bu parayı. Yeter ki ülkemize gidelim, bu paralarımız ülkemizde kalsın diye. Almanya Türkiye'den gelen Covid on dokuz testlerini kabul etmeyecek diye bir durum yok. Etmek zorundalar çünkü onların istediği bir şekilde biz bu testleri alıyoruz. Sizlerle yani buradaki makamlara, Gesundheitsamt'lara veya işte sağlık dairelerine bildiriliyor. E, şu anda öyle söylüyorlar ama e, bence e, almak zorundalar çünkü Robert Koch Enstitüsü söyledi. Yani şu şu şartlarda yapılacak olan testleri biz kabul ediyoruz dedi. Doğru. E, bakalım e, Sayın Sağlık Bakanı Yardımcımız gelecek, Turizm Bakanımız gelecek ve Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu gelecek yarın. E, kendi e, göz hizasında oldukları kişilerle bu işleri, bu mevzuları görüşecekler. Sağlık Bakan Yardımcımız Robert Koch Enstitüsü ile görüşecek. Diğer bakanlarımız işte Turizm Bakanı, Turizm Bakanı ile, efendim Dışişleri Bakanı da Dışişleri Bakanı ile görüşerek bu sıkıntının aşılması için ellerinden geleni yapacaklar. Türkiye e, her ne olursa olsun ve Almanya aynı zamanda, Türkiye ve Almanya birbirinden ne olursa olsun vazgeçemeyecek iki ülke. Sebep altı, burada iki milyon yedi yüz bin sadece Türk vatandaşı yaşıyor. Türkiye kökenli vatandaşları yaşıyor Almanya'da. Efendim çocuklarımız yaşıyor, öğrencilerimiz yaşıyor. Burada bir sürü önemli yerlerde olan vatandaşlarımız var. Almanya e, direkt Türkiye'yi karşısına almak da istemiyor aslında ama hani dedik ya önce can sonra canan. İşte mevzu bu. Önce can sonra canan. Bunu yapmaya çalışıyorlar. E, şimdilik e, bu konularla ilgili, yani e, yarın gelecek olan bakanlarımız görüşmelerle ilgili, e, Almanya'nın dönem başkanlığı ve Türkiye'ye gönderilmemesiyle ilgili, Hollanda'dan çıkan o çatlak ses Dışişleri Bakanlığı'nın açıklaması ve buna karşı efendim e, söylenen Tunahan Kuzu'nun yapmış olduğu e, önemli bir konuşma. Ee, ve farklı şeyler de var. Tabii bu arada onu da ekleyeyim. Hollanda'daki Türkler için Danışma Kurulu Y O T Başkanı Zeki Baran ile Hollanda Türk İş Adamları Derneği Başkanı, HOTİAD Başkanı Hikmet Gürcüoğlu ile görüşen bakanlık yöneticileri vaka sayılarının düşmesi halinde on beş gün sonraki değerlendirmede Türkiye'nin güvenli ülkeler listesi, listesine alınacağını bildirdi. Şimdi burada ufak bir ayrıntı var. Bakın çok önemli. Hollanda bu sözleri Almanya'dan efendim teyit almadan yapmaz. Çünkü bu karar Kesinlikle ve kesinlikle Almanya'nın alacağı bir karar. Almanya bu kararı aldıktan sonra Hollanda da alacak. Neymiş bir daha söylüyorum. Hollanda'daki Türkler için Danışma Kurulu U O T Başkanı Zeki Baran ile Hollanda Türk İş Adamları Derneği HOTİAD Başkanı Hikmet Gürcüoğlu ile görüşen bakanlık yöneticileri vaka sayılarının düşmesi halinde on beş gün sonraki değerlendirmede Türkiye'nin güvenli ülkeler listesine alınabileceğini bildirdi. Yani bu Hollanda ile birlikte aynı zamanda Almanya'nın kararıdır. Amacımız kesinlikle Türkiye'yi cezalandırmak ya da ayrım yapmak değil diyor e, Hollanda Dışişleri Bakanlığı yetkilileri. Son günlerde vaka ortalamasının yüz binde yirmi, yirminin üzerine çıkan Portekiz'in de tekrar turuncu listeye alındığını da söylediler. Yani ha, sadece Türkiye'yi değil mi? İşte Portekiz'i de aldık bu işin içerisine diyorlar. Ama diyorlar eğer Türkiye e, vaka sayıları aşağı düşerse on beş, on beş gün sonra alınacak kararda Türkiye'yi bu listeden çıkaracağız diyorlar. İnşallah çıkar efendim. E, Almanya'da bence aynı görüşteler. Çünkü bunlar tek hareket etmezler. Birlikte istişare ederler. Alacakları karar da şu. Bana göre e, e, en geç on beş gün sonra Türkiye üzerindeki o turuncu renk kalkacak ve vatandaşlarımız rahat bir şekilde gidip gelecekler. Mesele biraz engellemekti biliyorsunuz. E, Kuzey Ren-Vestfalya, Hamburg, e, Berlin gibi yerlerde, yoğun Türklerin yaşadığı yerlerde e, tatile, izine ayrılmıştı insanlar. Biraz onların gözlerini korkutarak geri çekmeye çalıştılar. E, belki o yüzden gitmeyenler de oldu bu on dört gün karantina işverenlerin o doldurdukları formlarla ilgili ama sonuçta vatandaşlarımız gidiyor. on beş gün içerisinde güzel bir haber alacağımıza inanıyorum. E, bugünlük bu kadar ama akşam e, Kanal Avrupa ana haberlerinde daha geniş e, bu konularla ilgili sizlere e, resmi bilgiler vermeye devam edeceğim. E, şimdilik benden bu kadar. Önümüzdeki videoda tekrar buluşmak üzere diyorum ama tavsiye edin, abone olun, beğenin. Yani orada beğenme düğmesi var. Basıyorsunuz. Paralı değil onlar ha, ücretsiz. Bastığınız zaman size para falan yazmıyor. Beğendiğiniz zaman veya abone olduğunuz zaman. <laughs> O lütfen hem tavsiye edin hem de paylaşın diyorum. Sizleri tekrar seviyoruz. Sizler için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yapacağız da.